Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P K X'de oynuyoruz. Haydi oyuna geçiş yapalım. Evet, hemen yok. Evet, şimdi size bilmeyen arkadaşlarımız için bir şey göstereceğim. Bugünkü ilk konumuz o. Can koşup gitmem gerekiyor. Şuna gitsem daha iyi olur. Evet, gidiyoruz. Hı. Yukarı çıkalım ve bekleyelim burada. Hı. Bakalım uçağımız neredeymiş? Allah, oyunum dondu. Heh. Uçağımız orada, buraya geliyor. O sırada ben de ödül gelenleri arayayım. Ama uçağa binip öyle alırım. Yoksa vaktim kalmaz. Evet, hadi. Bir üstümüzde dursun. Hoppala. Düşme, düşme. İpek, İpek, zıpla. Heh. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yolculuğumuz başladı. Giderken demiştim buna e, şey hediyelerimi alalım diye. Bu arada arkadaşlar, benimle arkadaş olmak isteyenler için şurada kodumu gösteriyorum. Şimdi kaç tane petim var ona bakacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, yirmi beş. Bakalım hazırda. Şunu koyalım. Alçalım. Aa, domuz çıktı ya.
Mart mı? Bugün Mart değil ki, bugün Haziran bakın. Göstereyim size. Nerede yazıyordum? Neyse en son göstereyim. Doğum günü Mart'ın yedisi. Enderlik, sıra dışı kişilik, sakinlik, termo domuz. Evet. Fakat bununla gezmeyeceğim ortalarda. Hemen şunu kapatalım. yirmi altı, yirmi yedi petimiz oldu arkadaşlar. Hemen yeni buraya bunumuzu koyalım ve bekleyelim. Evet, devam ediyor. Duracağız birazdan. Ya da durmuşuz biz konuşurken. Evet arkadaşlar. Şimdi evimiz or... Ne? Benim evim o mu? Hayatta kabul edemem. Benim evim öyle bir şey değil. Küçük ev değil benim evim. Evet, şimdi şurada duracağız. Hı. Bakın. Duracağız şimdi. İnelim bakalım. Hoppala. Aa, aşağı düştüm. Hazır aşağı düşmüşken bu sefer de bir değişiklik olsun. Şunu sürelim. Bakın. Gidiyoruz. Yaşar'ın evine geldik. Hı. Tabii evimi gösterip öyle diğer ünitemize bakalım. Evet arkadaşlar. Ben bu evi aslında okul yapmayı düşünmüştüm. Burada böyle pet, bu pet bölümü. Burası büyük, yani orta yaş bölümü. Burada bir tane ebeveyn yatacak. Yani um, nasıl desem, bir tane çocuk yatacak. Burası da oturmaya koltuklar. Arkada da bir tane bebek yatağı var. Burası normal sıra koymak istemedim. Böyle şey koltuklara koydum. Burası kendileri yaptığı yemek, yani mutfakta kendi yemeklerini yapacakları yer. Burası Şey, hmm, dolapları, giyinme falan dolapları işte. Kitap falan. Burası disiplin. Çok kötü bir disiplin. Evet, evim böyleydi. Arkadaşlar bakın. Bunu gördüğümde ben çok korktum. Acayip korkutucu bir şey yeni güncelleme. Evet. Şimdi size evlerimi gösterip öyle geçelim. Bu dört evim var. Bence alacağım fakat şimdi almayacağım. Yavaş gidelim bakalım. Bununla gidelim. Allah, yanlış yöne gidiyorum. Şuradan şöyle kısaltma yapalım. Burada zıplama yokmuş. Allah. Şimdi çıkalım bakalım. Arkadaşlar, Kayseri'de hava çok sıcak. Acayip sıcak. Yani düşünemeyeceğiniz kadar sıcak. Evet, yeni güncellememize geldik. Bu tavşanımız havada uçuyor. Adına hemen bakalım, bende vardı. Şurada olması gerekiyor. Hı, beyaz tavşanımız uçuyor havada. Ee, bakalım. Evet, gidiyoruz. Başka bir güncellemeye daha gidiyoruz. Onumuzda dağın tepesinde galiba sanırım. E yok. Bakın. Burası mavi köşesi. Maviyle olan takımlı arkadaşlarımız için. Mavi ilk bitirdi. Ben kırmızılıyım. Ama buraya sıkıştım. Hı. Burada bir şey oluyor. Aslında bisikletle gezdirecektim de size burayı. Evet. Kırmızı köşesi varsa onu da arayalım bakalım. Kırmızıda kaç puanmış? Oh my god. En yüksek puan. Fantastic Browner. Evet. Şimdi bir tur araba yarışı oynayalım. Size orada göstereceğim bir tane yer var. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar benim arabam vardı. Arabamı çal aldılar ya bir şekilde. Arabam yok şu an. Arabam kötü arabalarda. Araba yok.
Düt düt. <laughs> Arkadaşlar bakın şurada kupaların olduğu yer var ya. Orada beni almıyordu. Ben yere düşüyordum hep. Bakalım bunda olacak mı? Çok merak ediyorum. Yarışımız üç, iki, bir başladı. Woo! Arabalara çarptım az önce. Woo! Hadi hızlandırma, hadi hızlandırma. Of ya. Bakın düşeceğim mi? Oh, gidemedim oraya. Hem Allah. Aşağı atıyorlar beni. Nasıl bir şey bu ya? Alamadım. Şu an tam gaz devam ediyoruz. Abo. Nasıl bir gidişte onu anlamadım. <gasps> Ah, çarpıyorduk. Aşağı düşüyorduk. Nasıl bir sürüşüm var onu da bilmiyorum. Hı. Hemen şunu da atalım, alalım. Hayır hayır hayır. Şuradan çıkalım. Oo, uçuyorum. Aa, hayır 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 ya. Kötü oldu. Eh, ne oldu? Ama oyunda haksızlık var. Beni göndermedi az önce. Bakın varıyoruz. O uçarak vardı. <laughs> Evet. Üç yıldız aldık. Evet hemen. Bakalım kaçıncı sıradayım. Çekilin ya abi. Dokuzuncu sıradaymışım. Evet gidelim ve diğer güncellememize gidelim. Hoppa. Evet hemen bisikletimizi alalım. Yanlış yere girdim. Bugün bununla gezmek istiyorum. Bakın. Burası kırmızı gün kırmızı yer güncellemesi ama sahilde olsaydı daha güzel olurmuş. Şimdi yeşil arkadaşlarımız için yeşil yeşil yerini göstereceğim. Anne döndürdü beni orada. Anlamadım. Yeşilli arkadaşlarımız için böyle bir alan yapılmış.
Şimdi yeni saç modelleri. Evet, arkadaşım girdi gördüğünüz gibi. Buraya sıkıştım. Yalnız benim yanıma gelecek. Ben ondan biraz sıkıldım. Fakat yine de arkadaşım. Ödülümü birazdan alacağım. Burada hatta girip size göstereyim. Burada her herhangi bir istediğiniz bir şeyinizi özelleştirebiliyorsunuz. Mesela ben örnek göstereyim. Özelleştire bastım. Bunu seçtim. Bunu alıyorum ya. Böyle oluyor. Hı. Oo, hızlı gitti az önce. Ee, şimdi size yeni saç modellerini geldiyse onları göstereceğim. Bakalım bakalım neler gelmiş. Bakın. Burada çoğu saç ah, Harley Quinn'in saçına benziyor. Şuradaki. Bakın dört yüz T L bu. Harley Quinn saçı. Ay, kel kaldım. Kel kalmak istemiyorum. Evet, burada çoğu yeni saç yok. Bakalım boy olarak neler gelmiş. Bakın yeni yazıyor üstlerinde. Çok güzel. Yeni yüz gelmemiş. Evet, devam edelim. Şimdi hemen yeni kaykayımızı alalım. Ee, şimdi bu güncelleme gelmemiş olabilir. Bir okula bakalım. Çünkü okul değişmiyor. Okul değil. P K X D'nin yapımcısına söylüyorum. Okulu biraz değiştirin, güncellensin okul. Okul hep aynı duruyor. Yani bakalım on dört dakika kırk bir saniyemiz geçmiş. Dediğim gibi herhangi bir güncelleme yok. Sadece şuradaki dolap değişmiş. Bakalım başka değişen bir şey var mı? Şurada değişmiş. Evet. Burada değişen bir şey var mı? İçeri bakalım. Bir küçük ayıcık varmış. Yok. Değişen bir şey yok. Sadece şunun şekli değişmiş. Evet. Şimdi pet istasyonuna gidiyoruz.
Arkadaşlar isten, isterseniz bu videonun chapter ikisini çekebilirim. Bu chapter, aman yanlış kaykay aldım. Chapter dördü de olabilir. Bilmiyorum. Aa! Çünkü bir, bir önceden videolarım da vardı böyle chapter'le. Gidiyoruz. Woo! Woo! Pet istasyonuna geldik. Şuna petten sonra bir girip bakalım. Evet, geldik. Bunları herkes biliyordur. Bunları da biliyorlardır. Bakın bunlar bazılarının alamadığı şeyler. Buraya bakalım. Bakın burada ben simülasyonla ke- kedim yaptım. Bakalım simülasyonla olacak bir pedim var mıymış? Hmm. Yokmuş. Evet, gidelim. Welcome to T P K X F Pet Shop. Burada danışmamız var. Birazdan ona da geleceğiz. Burada kapları falan var. Ben şunu çok seviyorum. Bana güzel geliyor bakın. Şuradaki, burada benim aldığım yataktan yok. Şuradaki şu kü-, üstteki küveti seviyorum. Yemek kabından da bulabilirsem onu göstereceğim. İkili böyle bir kap vardı. Burada yok. Varmış. Bak, bunun turuncusunu seviyorum. Evet, bakalım danışmamız ne diyormuş bize. Merhaba Sadık Dost Bakım Dükkanı'na hoş geldin. Sadık dostun mutlu ve sağlık olmasına ihtiyaç için ihtiyaç olan her şey burada. Etrafa bakabilirsin. Tabii bakacağım yani, ne yapabilirim? Evet, buralara da baktık. Geçelim diğer şeye. Hı. Şimdi birinin evine hırsızlık yapacağım. Kim biliyor musunuz? Bu Azra'ya biraz kışkırtma gibi olacak. Al bakalım benim dünyamda mıymış Azra? Çıkmış. Ziyaret edelim bunu. Bunun evine gidelim. Evet. Gidiyoruz.
Bu nasıl bir dünya? Burası da aynı ya. Şimdi en sessiz olan kaykayımı alıp gidiyoruz. Sessiz olmamız gerekiyor çünkü orada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Şu an o nerede? Hmm, tamam. Evet. Şimdi burada şanslı abonemseniz şanslısınızdır. Burada birkaç kişiyi seçeceğim. Bu olsun. Yani kabul edersiniz tabii ki. Bus bus mu? Bu ne ya? Lily. Sana da attım. Perfectler. Hayır. Betülcük belki. Ecrin'i de alalım. Bakalım arkadaş isteklerimden cevap bekleniyor. Nasıl bir bekleme işi bu? Evet, şimdi biz Ceza diye birinin evine gidelim. Ceza, ceza, ceza. Aha, şunun evine bakalım mı? Arkadaş, yani abonemsem tabii biraz kızabilirsin. Gideceğim, bakacağım. Aa, güzel. E, güzel yapmış bu çocuk Lily. Adını bilmiyorum. Güzel fakat biraz fazla sade. Evet. Senin nasıl bir şey sevdiğini bilmiyorum. Sen böyle seviyorsan sen böylesindir. Ben sade sevmiyorum. Ben böyle kokoş kokoş seviyorum. sekiz abonesi varmış arkadaşımızın. Perfectler. Hayır. Hemen şununla gidelim artık. Dida. Ceza diye birinin evini arıyor. Ecrin'in evine bakmak istiyorum. Oh, Ecrin burada. Ecrin burada, ona gidemem. Bakın. Kuromi diye bir arkadaş yapmış. Onun evine gidiyoruz. Sessiz olun. Şu arkada bırakacağım çünkü beni görebilir. Evet, girelim. Ha, sadeymiş biraz.
Lily ve Kuromi bence arkadaş olsun. Onların huyları çünkü aynı. Aa bakın bu bende yok. Yani var da kullanmıyorum. Güzel yapmış. Bir arkadaşımız daha. Ee, burayı yapıyormuş galiba. Çoğu yer yarım kalmış. Ama güzel yani. Aha ben bunu böyle koyuyordum bir ara. Tuvalet. Oh my god. Buraya nasıl gireceğim? Heh, girmeye çalışıyorum. Yaşar giremiyor. Ve giremedik. Bu odamız boş. Bakalım bakalım müsait mi orada? Evet. Koş koş koş. Arkadaşlar admin diye biri var ama admin admin değil. Evet. Ceza diye bir... Aa, bunu arkadaşımızın evine gidelim. Neymiş Allah? Kimyon. Kimyon. Evet arkadaşlar, hemen bizi böyle süslerle karşılıyor. Oo. Selam diyor. Havuzuna bir tur girmek istiyorum. Bu. Derine boy ver, <laughs> boy veriyorum. <laughs> Bakın D J çalıyorum. Bu, bu. Aa, ne oldu? E, e, aa, evi düzenledi. At, atıldık. Ee, bakın. Hazır gelmişken burayı size göstereyim. Sonra da kapatış, kapatışımızı yapalım. Burası böyle bir yer. Buradan bakalım ne, ne gibi ödüllerim, ödüllerimiz varmış. Buradan böyle bir elmas. beş elmas. sekiz elmasımız oldu. Yok, yedi elmasımız. Aa! Ay çok güzel. Tebrikler. Sen ve takımın yeterli puanı kazandınız. Yer, yer, yer çekimi. Normalde döndü.
Evet, buramızı bitirdik. Ve parkurumuz. Parkur oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Paten sürüyoruz. Ben birinci olacağım. Bana ne, bana ne? O bana ay aşağıda kaldım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce birimiz bir kişi aradı. O yüzden durmak üzerinde kaldık ve oyunum durmuş. Evet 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 evet. Aa, patenle gel. Aa. Ben niye patenleyim? Hemen şunumuzu alalım. Aa, niye gelmedi bu şimdi? Aa, ama yeter artık. Yeter. <sighs> Ben bir şey yapmıyorum ya. Gidiyorum ben. Beni götürün. Evet arkadaşlar, şurada hemen kapanımız, kapanışımızı yapacağız. Hemen oraya gidelim. Evet arkadaşlar, bugünün bir günün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.